Temel hak ve hürriyetleri bitirdik. Anayasa tarihine geçmiştik. Kıymetli arkadaşlar, anayasa tarihi bir o kadar önemli konu olmasına rağmen ÖSYM tarafından uzun yıllardır sorulmuyor. Sorulduğunda da yüzeysel sorular geliyor. Uzun yıllardır çıkmadığından dolayı ben çok fazla detaylı işlemeyeceğim. Size sadece burada çıkabilecek yerleri, önemli olan yerlerin altını çizeceğim, başlıkları söyleyeceğim ve kalanını gruba notları atacağım. Oradan erişebilirsiniz. Kalan yerleri okuyabilirsiniz. Sadece böyle yapıp tabii ki bırakmayacağım. Siz bunları okuyacaksınız, birkaç kez tekrar edeceksiniz. Sonra ben sizlerle soru çözümde bunları iyice pekiştirip oturtacağız. Uzun yıllardır da soru çıkmayınca bu kadar detaylı girmeyi istemedim. Zaten tarihte de işlediğiniz konular, tarihte Senedi İttifakı, Tanzimat Fermanı'nı çok daha detaylı işliyorsunuz. Hem aşina olduğunuz konular olduğundan hem de vaktinizi almak istemediğimden yüzeysel şekilde önemli olan yerleri, beklediğim yerleri söyleyip geçeceğim. Anayasa tarihine baktığımızda ÖSYM'nin özellikle şu konularda kelime oyunu yaptığını görüyoruz. Diğer kamu kurum sınavlarında bu kelime oyunlarını yaptı. Size de buradan soru çıkarsa buradan sorar diye bekliyorum ben. 1808 Senedi İttifak'ta bakın padişahın yetkileri ilk defa kısıtlanmıştı. Senedi İttifak Türk tarihinin ilk yazılı anayasal belgesidir. Bakın Türk tarihinin ilk yazılı anayasal belgesi dedim. Türkiye tarihi deseydim işler değişirdi. Türk tarihi dediğim için ilk yazılı anayasal belgesi Senedi İttifak'tır. Türk tarihinin ilk yazılı anayasası derse bize soruda 1876 Kanunu Esası diyeceğiz. Bakın Türkiye tarihi deseydi diğer anayasalar aklıma gelirdi ama Türk tarihi dediği için Türk tarihinin ilk yazılı anayasası 1876 Kanunu Esası. Burada dikkat etmeniz gereken 1876 Kanunu Esası'da iki taraflı meclis var. Meclis-i Mebusan ve Meclis-i Ayan var. İki meclisten oluşuyor. Bunun bir diğer örneğini nerede göreceğiz? 1961 Anayasası'nda göreceğiz. Yani sizlere öncül verip 1876 Kanunu Esası, 1921, 24, 61 anayasalarını öncül de verip hangilerinde çift taraflı meclis kurulmuştur diye sorarsa 76 Kanunu Esası ve 1961 Anayasası diyeceğiz. İlk kez temel hak ve hürriyetlerden de 1876 Kanunu Esası'da bahsetmiştir. 1876 Kanunu Esası'nın da 1909 değişiklikleri oluyor. Birçok anayasada bunları göreceğiz. Mesela 1921 Anayasası Teşkilat-ı Esasiye'nin 1923 değişiklikleri olmuş. Size soruda 1923 Anayasası diye söylemez. Mesela size soruda devletin dini İslam'dır hangi anayasada yer alır dediğinde 1921 Anayasası 1923 değişikliği diyeceğiz. Eğer 1921 Anayasası varsa sadece şıklarda bunu işaretleyeceksiniz. Yani gözünüz 1923 Anayasası diye bir kavrama gitmesin. Öyle bir kavram olmaz. ÖSYM bir kere şunu sordu. Devletin dini İslam'dır ibaresi ne zaman geldi dedi. Şıklarda da 1921 Anayasası da vardı. 1921 Anayasası 1923 değişikliği de vardı. Doğru cevabımız 21 Anayasası 23 değişikliği olacaktı. Bu konuya da dikkat edin. Boşuna bir sorunuz çöpe gitmesin.
1921 Anayasası Teşkilat-ı Esasiye'nin Türk tarihinin ilk ve tek yumuşak ve çerçeve anayasası olduğunu unutmayın. Egemenliğin kayıtsız ve şartsız millete verildiğini unutmayın. Burada asıl önemli olan 1923 değişiklikleri. ÖSYM buraları sordu diğer kamu kurum sınavlarında, gene sorabilir. Devletin dini İslam'dır ibaresi geldi. Devletin dili Türkçedir ibaresi geldi ve devletin hükümet şekli cumhuriyettir ibareleri geldi. Bu ibareler çok çok kıymetlidir. Çok dikkat edin. 1924 Anayasası'nda devletin şekli cumhuriyettir, değiştirilemez ibaresi getirilmiştir. Biz bu ibareyi başka nerede göreceğiz? 1961'de ve 1982 anayasalarında devletin şekli cumhuriyettir, değiştirilemez ibaresini göreceğiz. Sert ve kazuistik bir anayasa olduğunu unutmayın. Türkiye Devleti'nin dini İslam, resmi dili Türkçe ve başkenti Ankara'dır şeklinde 1924 Anayasası yazıldı ve ilan edildi. Ama bakın 1928 değişikliğinde devletin dini İslam'dır ibaresi anayasadan çıkarılmıştır. Ve buradaki değişiklikler de bakın bizler için çok kıymetli. Tarih dersinde de zaten görüyorsunuz. 1934 yılında kadınlara ilk kez seçme ve seçilme hakkı tanındı. 1937 yılında Atatürk ilkeleri anayasaya eklendi. Bakın şurası çok çok kıymetli. Atatürk ilkeleri hangi anayasaya girmiştir, ne zaman girmiştir gibi sorular geldi. O zaman cevabımız ne olacak? 1924 Anayasası 1937 değişikliği olacak. Tamam mıdır? 1946 yılında çok partili hayat ve tek dereceli seçime geçilmiştir ve 1950 yılında ilk defa gizli oy açık sayım döküm ilkesiyle seçimler yapılmıştır. Bunları da unutmayalım. 1946 yılında bakın çok partili hayat ve tek dereceli seçime geçildiğinde unutmayın. Ve geçtik 1961 Anayasasına. Kıymetli arkadaşlar, 61 ve 82 anayasaları darbe sonucunda oluşmuş anayasalardır. Ve buralardaki ilkler bizler için çok çok kıymetlidir. ÖSYM buradaki ilkleri çok kez sordu. Bakın ilk kez Anayasa Mahkemesi'nin kurulması, ilk kez Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulması, Yüksek Hakimler Kurulu oluşturuldu. Temel hak ve hürriyetler ilk kez güvence altına alındı. Milli Güvenlik Kurulu kuruldu. TRT ve üniversiteye ilk kez özerklik tanındı. Muhakkak buraları tekrar edin, bol bol okuyun. Ve bakın buradaki ilk defa kuvvetler ayrılığı ilkesi de kıymetlidir. 1961 Anayasası'nda işçilere, memura, halka o kadar çok hak verildi ki her gün devrim, her gün isyan oldu ve baktılar bunun önüne geçemiyorlar. 71 ve 73 değişiklikleriyle bu hakların bir kısmını geri aldılar. Bazı sınırlamalar getirdiler. Bakın 1971 değişikliğinde ilk kez Askeri Yüksek İdare Mahkemesi kuruldu. Tabii bu kaldırıldı mı? Kaldırıldı. 1973 değişikliğinde ilk kez Devlet Güvenlik Mahkemesi kuruldu. Bu da kaldırıldı mı? Kaldırıldı. Ne kaldı günümüze? Anayasa Mahkemesi 61 Anayasası'nda kurulmuştu. Hala günümüzde görevine devam ediyor. Bu iki anayasa sonradan kaldırıldı. Bakın arkadaşlar, önemli olan yerleri bu şekilde sağ alta koydum. Devlet Planlama Teşkilatı 2011 yılında kaldırılıyor. Yerine Kalkınma Bakanlığı kuruluyor. 2018 yılında Kalkınma Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı Bütçe ve Mali Kontrol Genel Müdürlüğü birleştiriliyor Cumhurbaşkanlığına bağlı Strateji ve Bütçe Başkanlığı kuruluyor. Yani Devlet Planlama Teşkilatı'nın günümüzdeki karşılığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı diyebiliriz arkadaşlar. Buna da dikkat edin. 1982 Anayasası'na geçtiğimizde 82 Anayasası'ndaki ilk 4 madde çok kıymetlidir bizler için. Birinci maddede devletin şeklinden bahseder ve Türkiye Devleti bir cumhuriyettir der. Ve bakın dördüncü maddede anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez demiş. Peki biz bunun örneklerini nerede gördük? Bakın 24 Anayasası'nda devletin şekli cumhuriyettir, değiştirilemez. 61 Anayasası'nda devletin şekli cumhuriyettir, değiştirilemez ve gene 82 Anayasası'nda bunu gördük. Yani bize öncülle verirse, bunu sorarsa Türkiye Devleti bir cumhuriyettir, değiştirilemez hükümleri hangi anayasada var derse 24, 61 ve 82 anayasaları diyeceğiz. İkinci maddeye baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içerisinde Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan, yani burada neyden bahsediyor? Anayasanın başlangıç metni var. Burada da Atatürk ilkelerine bağlılık, kuvvetler ayrılığı, milli egemenlik ilkesi gibi ilkeler var. Bundan bahsediyor. Laik, sosyal, demokratik bir hukuk devletidir diye ikinci maddede yazıyor. Üçüncü maddede nelerden bahsediyor? Türkiye Devleti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütün olduğu, bayrağın şekli ay yıldızlı albayrak, resmi dili Türkçe, milli marşı İstiklal Marşı ve başkentinin Ankara olduğundan bahsediyor. Başkentin Ankara olduğu hangi maddede yazıyor diye sordu ÖSYM. Üçüncü maddeydi doğru cevap. Buna çok dikkat edin. Dördüncü maddeye baktığımızda dördüncü maddede ilk üç maddenin güvencesi gibi bakın anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü madde değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez diye güvence altına alınmış 1982 Anayasası'ndaki ilk dört madde. Kıymetli arkadaşlar, 82 Anayasası'na baktığımızda 82 Anayasası da askeri darbe sonucunda oluşmuş bir anayasadır. En sert ve en kazuistik anayasadır. Devlet Denetleme Kurulu'nun kurulduğunu, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun oluşturulduğunu, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği bu anayasayla kurulmuştur. 2017 Anayasa değişikliğiyle bakın Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği kaldırılıyor ve yerine Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı oluşturuluyor. Kıymetli arkadaşlar, bunun dışındaki diğer maddeleri de muhakkak okumanızı, tekrar etmenizi öneririm. Ben şimdi burada okurum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Ekranda gördüğümü okuyup sizleri sıkmak istemiyorum. Yani çok anlatılacak bir yönü olmadığı için sizlere ödev olarak veriyorum. Bunları bol bol tekrar edin. Zaten bulmacayla, doğru yanlışla, soru çözümle, eşleştirmeyle bunları inanın pekiştireceğiz. Çok daha yerli yerine oturacak. ÖSYM zaten uzun yıllardır buradan soru sormuyor. Olur da sorursa Beklediğim yerler bunlar. Özellikle bakın 61'deki ilk defa kurulanlara, 82'deki ilk defa kurulanlara, hangi kurulun neye dönüştürüldüğüne çok çok dikkat edin. İlk 4 maddeyi çok iyi bilin. ÖSYM'nin bu Türk tarihinin ilk yazılı anayasası, ilk yazılı belgesi gibi kavramlarına düşmeyin. Onun dışında buradan sorun yaşamazsınız. Zaten insan hakları hukukunda da bu konulara tekrar değineceğiz. Ben notları Telegram grubuna atacağım. Oradan erişim sağlayabilirsiniz. Oradan okuyabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.